Dostlar selamlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tasarımlarınızı daha etkili kılabilmeniz için dikkat etmeniz gereken beş unsurdan bahsedeceğim. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Sizler için beş adet konu belirledim ve Photoshop'ta sıfırdan yeni bir belge oluşturdum. Anlatacağım şeyleri daha iyi anlayabilmeniz için görmeniz çok daha sağlıklı olacaktır. Şimdi videonun içeriğine geçebiliriz. İlk konumuz renkler. Renkler tasarımın en önemli ögelerinden biridir. Bunun en büyük sebeplerinden birisi de renklerin insanların üzerine bir psikoloji uyandırması. Örneğin kırmızı rengi gücü ve tutkuyu sembolize ederken yeşil rengi doğa ve huzuru sembolize ediyor. Şimdi bu detaylar zaten renkler konusunda hakim olduğunuz detaylar olabilir. Şimdi biraz daha işin tasarım boyutuna geçelim. Şu an ekranda yeşilin iki adet kullanımını görüyorsunuz. Sol tarafta biraz daha pastel bir renk varken sağ tarafta çok daha cırtlak, yani canlı bir yeşil var. Tasarımlarınızda bu tarz çok canlı renkler kullanırsanız gözü yorabiliyor bazen ve aynı zamanda bu rengin üzerine bir metin, bir yazı eklediğinizde de çok sağlıklı durmayacaktır. Bunun sebebi tamamen buradaki rengin çok canlı olması. Siz buraya çok uzun bir metin eklediğinizde bunu okumaya çalışırken arkada bu renk göz yorabilir. Bunlar çok küçük detaylar olarak geliyor olabilir size. Fakat bir tasarımın bütününe baktığınızda aslında gözünüze ilk çarpan şeyler bunlardır. Yani renk paletleri, renk kombinasyonları. Bu durum tabii ki de çok öznel bir durum. Örneğin bir marka kimliğiniz varsa veyahut bir marka kimliğine tasarım oluşturuyorsanız tabii ki de o renk paletleri, o markanın renk paletleri üzerine bir çalışma oluşturmanız gerekiyor. Lakin bu tarz çok canlı renkler kullanmak her zaman daha ikinci planda tercih edilir. Az önce bahsettiğim unsurlardan dolayı. Hatta şu tarz baktığınızda mesela bu çok çok daha canlı bir yeşil. Öncesi bu şekildeydi, ardından bu şekilde çevirdim. Mesela bu bence çok daha fazla göz yoruyor. Şu şekilde ikisine de baktığınızda aradaki ayrımı daha net yapabilirsiniz. Bu tarz pastel renkler kullanmanız tasarıma daha fazla dinamizm katacaktır aynı zamanda. Burada gene çok canlı bir kırmızı varken sol tarafta biraz daha bordoya yakın, yani biraz daha koyu bir kırmızı, pastel bir kırmızı var. Aynı şekilde bu iki rengin kullanımını bir tasarım üzerinde göstermek gerekirse şu an ekranda görüyorsunuzdur. Baktığınızda iki tasarımda tamamen aynı materyallerden oluşuyor aslında, fakat renk kullanımının ne kadar değiştirdiğini fark ediyorsunuzdur. Bir tarafta renkler çok daha canlı olduğu için tasarımda verilmek istenen mesajı geride bırakıyor. Fakat tasarımın kompozisyonuna uygun, tasarımın mesajına uygun biraz daha koyu renkler çok daha net bir şekilde iletiyor mesajı. Ya daha doğrusu tasarımdaki kişiyi ön plana çıkarıyor. Bunun sebebi de kişinin çekilmiş olduğu fotoğrafta renklerin pastel tonlarda olması. Örneğin kıyafetin üzerindeki yeşil gibi. Bu benim eski bir tasarımım ve gözlüğü ben kendim değiştirmiştim. Yani buradaki gözlüğün rengini ben kendim değiştirmiştim. Fakat hatalı bir renk uygulaması olmuş mesela. Orası pastel kalsa daha iyi olabilirmiş. Yani dediğim gibi bu tarz küçük detaylar tasarımın tümüne bakıldığında aslında çok büyük faktör. Renklerin kullanımı ve psikolojisi hakkında daha detaylı bir araştırma yapmanızı kesinlikle öneriyorum.
Bir diğer konumuz kompozisyon. Kompozisyon da bir tasarıma baktığınızda farkında olsanız da olmasanız da gözünüze çarpan ilk şeydir aslında. Aslında ilk şeylerden biridir desek daha doğru olur. Kompozisyon kısaca ögelerin bir araya getirilme biçimi. Tasarımda da tam olarak bu şekilde kullanıyoruz. Yani örneğin buradaki örnekte görmüş olduğunuz üzere bir bilgisayar mock-up'ı var. Daha doğrusu laptop mock-up'ı var ve tasarımın tam orta yerine yerleştirilmiş. Ardından aslında buradaki kompozisyonu sağlayan en büyük şeylerden biri renkler. Yani tasarımın ortadan bölünmesi ve sağ tarafın beyaz, sol tarafın siyah olması aslında ana temada bir kompozisyon oluşturuyor zaten. Çünkü diğer bütün materyalleri buna göre yerleştiriyoruz. Mesela bir yazı yazdığımızda gene tam olarak ortadan kesilmiş bir şekilde sağ taraf siyah, sol taraf beyaz olmak üzere zıt renkler kullanılmış. Keza yukarıdaki yazıda da aynı şekilde tam olarak ortadan bölünüyor ve gene zıt renkler kullanıyor. Bu da tümüne bakıldığında gözümüze gayet hoş bir görüntü sağlıyor. Ardından buradaki küçük detaylara baktığımızda yine sağdan ve soldan çıkıyor bu şeritler ve gene zıt renkler olması gayet hoş bir kompozisyon sağlıyor. Öte yandan buradaki araçları kullanış biçimi çok önemli. Yani buradaki numarayı ben sadece şu şekilde koyup bunun rengini işte siyah da yapabilirdim. Ama arkasına işte zıt renkte bir şerit çekilmiş, ikon kullanılmış. Buradaki kendi içinde bir kompozisyonu var zaten buranın. Yani buradaki ikonun konumu, ikonun yuvarlak oluşu, buradaki yedinin C'ye hizası, yani numaranın ilk sayısının tam olarak C'ye hizalı bir şekilde başlaması. Aslında şuradan baktığımızda çok fark ettiğimiz şeyler değil. Fakat bunu biraz sola aldığımda, uzaktan baktığımda ne kadar garip durduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla renkler gibi aynı mantık, her ne kadar bize küçük gözükse de tasarımın tümüne baktığımızda çok büyük faktör oynayan detaylar. Mesela farklı bir tasarımda daha kompozisyon örneği. Bu çalışma benim en çok içime sinen, en sevdiğim çalışmalarımdan biri. Çünkü her ufak yazının, her ufak şeklin bile çok fazla etkisi olduğu bir tasarım. Buradaki ana yazının konumu, sol taraftaki şekillerin, ikonların, logoların konumu, aşağıda bulunan oyuncu isimlerinin konumları, bir diğer yandan bu logonun buraya tam ortalı bir şekilde durması ve buradaki çizgilerin aslında kompozisyonu oluşturması. Yani buradaki çizgileri aslında şu şekilde kaldırdığımızda ne kadar karmaşık, ne kadar garip durduğunu görüyorsunuz. Fakat çok ufak bir detayla dikdörtgenler, çizgiler oluşturarak bu şekilde kompozisyonu harika bir duruma getiriyor, getiriyoruz. Yani kompozisyon aslında bizim tamamen konumlandırma dediğimiz olay. Dolayısıyla tasarıma ilk baktığımızda gözümüze en çok çarpan unsurlardan birisi. Bir diğer konumuz tipografi. Tipografi aslında birden fazla anlamı olan bir terim. Fakat tipografi geleneksel anlamıyla yazılı ve basılı malzemenin tasarımını ifade ediyor. Basılı demesinin sebebi tipografinin tamamen font uyumlarından oluşmaması. Örneğin şu an ekranda gördüğünüz görsel de bir tipografi örneğidir aslında. Fakat ben Photoshop içerisinde font uyumundan bahsedeceğim. Aslında bu tasarım gayet güzel bir örnek. Çünkü birçok farklı font kullanımı görüyoruz. Mesela burada oyuncunun ismini yazdığım font daha grafiti tarzında, yani sprey tarzında bir fontken alttaki font tamamen dinamik, çok daha modern bir font. Bunun sebebi de buradaki yazan yazının oyuncunun nickname'i olması ve altta da tam olarak kendi isminin yazması. Yani aslında gene vermek istenilen mesaja göre bu uyum belirleniyor. Mesela ben buradaki yazıyı bu fontla aynı yapsaydım böyle gözükecekti. Bu da görmüş olduğunuz üzere tasarımda çok büyük bir karmaşıklık oluşturuyor. Yani neredeyse hatta uzaktan bakıldığında yazı okunamıyor. Bu tarz bir font uyumu tercih Edilseydi bu yanlış bir tipografi örneği olacaktı. Yani şu tarz bir görünüm sağlarken aslında ana temada şöyle bir görünüm sağlaması gerekiyor ki buradaki yazının daha resmi, yani aslında oyuncunun gerçek ismi olduğu anlaşılabilsin. Buradaki yazıyı da bu şekilde sembollerle süslememiz daha onun nickname olduğu anlamını gösteriyor aslında. Öte yandan oyuncunun isminin burada italik bir şekilde durması da mesela çok büyük bir detay. Buradaki yazı tipinin light seçilmesinden ziyade alttaki yazının semi-bold italik seçilmesi de mesela buradaki tipografiyi oluşturan unsurlardan bazıları. Yukarıdaki yazı daha inceyken alttaki yazı daha kalın ve italik bir şekilde duruyor. Bu da gayet hoş bir tipografi sağlıyor. Eğer alttaki yazıyı yukarıdaki yazıyla aynı şekilde yapsaydım aynı etki yaratmayacaktı önceki gibi. Dolayısıyla bu şekilde kullanılması çok daha sağlıklı bir etki oluşturuyor. Mesela burada da farklı bir tipografi örneği görüyoruz. Aslında tamamen iki fontun uyumundan oluşan bir görsel. Sosyal medya yazısı gayet bold, kalın bir fontla yazılırken alttaki Design Project yazısı çok daha el yazması bir fontla yazılmış. İki fontun birbirinden farklı olması aslında uyumlu olmalarını sağlamış. Bir diğer konumuz hikaye. Aslında bundan önce bahsettiğim bütün konuları bu unsura göre belirlemeniz gerekiyor. Yani tasarımda kullanacağınız renkleri, tasarımın kompozisyonunu tamamen vermek istediğiniz mesaja, yani tasarımda anlatmak istediğiniz hikayeye bağlı olarak seçmeniz gerekiyor. Gene bu örnekte size bunu çok daha güzel bir şekilde anlatabilirim. Bu tasarım bir e-spor tasarımı aslında. E-spor takımı olan Loud takımı için hazırlanmış bir sosyal medya tasarımı aslında. Yani Valorant oyunuyla ilgili bir e-spor tasarımı, maç günü tasarımı. Dolayısıyla şimdi mesela bu tasarımda en çok gözümüze çarpan renklerden birisi yeşil. Neden yeşil renk? Çünkü takımın rengi direkt yeşil renk. Yani takımın marka kimliği yeşil renkten oluşuyor. Onun dışında tasarımın hikayesiyle ilgili zaten buraya oyunla ilgili logolar koyulmuş. Yani baktığınızda Valorant tasarımı olduğunu buradan anlayabiliyorsunuz zaten. Keza aynı şekilde yine kompozisyona örnek bir kullanım var. Ve bunun yanında o e-spor maçının içinde bulunduğu ligi burada yazıyor. Yani eğer turnuva maçı vesairese buradaki yazıdan bunu anlayabiliyoruz. Takımın oyuncularını buradaki kısımdan gene aynı şekilde anlayabiliyoruz. Burada da takımın oyuncuları bulunuyor. Takımın birkaç sloganı burada yer alıyor. Örneğin Follow the Noise bölümü. Bu da tasarımın gerçekten o kulüpten çıktı. Yani herhangi bir medya haberinin tasarımı veyahut başka birinin tasarımı değil de gerçekten o kulüp için, kendi taraftarları için hazırlanmış olduğu bir tasarımı simgeliyor aslında bu sloganların kullanımı. Öte yandan takımın bir oyuncusu zaten tasarımda yer alıyor. Yani bu şekilde tasarımdaki her unsuru anlatmak istediğiniz hikayeye göre belirlemeniz, konumlandırmanız, seçmeniz gerekiyor efendim. Ve son konumuz da vurgu konusu. Aslında bu konuda gene tasarımın vermek istediği mesajı güçlendirmek için kullandığımız bir detay. Mesela bu detayı bu tasarım üzerinden inceleyebiliriz. Tasarıma baktığımızda ilk anladığımız şeylerden birisi tasarımın bir telefon uygulaması için oluşturulmuş olduğu. Şimdi buradaki telefonu incelediğimizde uygulamayı görüyorsunuz ve yanda da diğer uygulamaları, popüler uygulamaları görüyorsunuz. Fakat buradaki uygulamanın öne çıkması istenildiği için yanlardaki uygulamaların üzerine blur eklenmiş. Yani o uygulamalar daha bulanık gözükürken buradaki uygulama daha net bir şekilde gözüküyor. Bu da İlk baktığınızda aslında odağın burada toplanmasını sağlıyor. Bu kısım mesela vurgu konusunda çok iyi bir örnek. Öte yandan buradaki yazan Download Our App, yani bizim uygulamamızı indirin yazısında gördüğümüz gene bir vurgu örneği var. İndirin yani download kelimesinin arkasında bir adet siyah şerit görüyoruz. Bunun sebebi de yine ortaya zıt renklerden oluşan bir vurgu çıkarmak. Buradaki download kelimesini daha güçlü lanse etmek için bu şekilde arkaya siyah bir şerit çekilmiş ve üzerine beyaz bir şekilde download yazılmış. Eğer buradaki yazı sadece bu şekilde yazılsaydı görmüş olduğunuz üzere aynı etki yaratmayacaktı. Yani vurgulu şekilde böyle görünürken vurgusuz tarzında böyle gözükecekti. Gene iki görseli karşılaştırdığınız zaman buradaki yazının daha ağır bastığını göreceksinizdir. Öte yandan benim bu tasarımımda kullandığım farklı bir vurgu tekniği vardı. Burada da renk geçişleri uygulamıştım yazıya. Örneğin if you want to yazısında ortada bir grilik görüyoruz. Beyazdan griye, griden beyaza bir renk geçişi görüyoruz. Ortadaki work with us yazısını daha ön planda görebiliyoruz. Bu da daha değişik bir vurgu tekniğiydi. Bu tasarımda da yine hemen hemen yakın bir tarzda vurgu tekniği görüyoruz. Ortadaki yazının içi doluyken üst ve alt taraftaki yazıların içi boş, yani stroke şeklinde gözüküyor. Bu da baktığımızda ortadaki yazıyı daha net algılamamızı, daha net okumamızı sağlıyor. Aslında dikkati tamamen orada topluyor. Bu vurgu teknikleri de gayet hoş ve kullanışlı. Bunları da kullanabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Bu video diğer videolara nazaran çok daha teknik bilgi içeren bir video oldu. Kendini bu alanda geliştirmek isteyenler için gayet faydalı bir video olacağını düşünüyorum. Tamamen belli bir kitleye hitap ettiğini düşünüyorum bu videomun. Dediğim gibi kendinizi grafik tasarım alanında geliştirmek istiyorsanız, bu tarz teknik bilgilere önem veriyorsanız yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın ki eğer çok fazla yoğun ilgi gelirse ben de bu tarz videolara devam edeyim. Eğer videoyu beğendiyseniz desteklemek için lütfen aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Grafik tasarım ve video edite dair daha fazla içerik görmek isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrı olarak diğer sosyal medya hesaplarımda aktif bir şekilde içerik üretiyorum. Bu alanlara ilgiliyseniz orayı da takiplemenizi öneririm. Pratik bilgiler paylaşıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.